Free Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda kablosuz Wi-Fi şifrenizi nasıl değiştireceğiniz hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Bilindiği üzere e, Türk Telekom ya da diğer servis sağlayıcılardan almış olduğunuz modemlerde bir Wi-Fi şifresi vardır. Modemin altında bu Wi-Fi şifreleri standart olarak gelir. İlk kurulum sırasında bu Wi-Fi şifresini isterseniz kullanabilirsiniz. İsterseniz de bu Wi-Fi şifresine bağlı kalmadan kendi Wi-Fi şifrenizi oluşturarak bir şifre oluşturabilirsiniz. Peki bu şifreyi nasıl yapacağız? Birlikte incelemeye çalışalım. Elimde T P-Link'in V N sıfır yirmi G iki U modemi var. Siz de istediğiniz şekilde T P-Link modemlerinde bu işlemleri uygulayabilirsiniz. T P-Link'in V W doksan dokuz yetmiş modelinde ya da diğer modellerinde aynı arayüzden ya da küçük değişikliklerle bu kablosuz şifresini değiştirebiliyorsunuz. Öncelikle modem ve bilgisayar arasına kablosuz bağlantı yapabilmemiz için bir Ethernet kablosu takalım. Çünkü kablosuz şifresini değiştireceğimiz için Wi-Fi bizi otomatik olarak atacaktır bağlı olduğumuz konumdan. Ethernet bağlantısıyla yaparsanız bağlantıda kopma problemi yaşamazsınız. Kabloyu taktıktan sonra web tarayıcınızın adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak Enter butonuna basalım. Açılan modem arayüz ekranında gördüğünüz gibi V N sıfır yirmi G iki U modelimiz. Kullanıcı adı küçük harflerle admin, şifre küçük harflerle Türk Telekom yazarak oturum aç butonuna basıyoruz. Bu şifre eski tip modemlerde, yani üzerinde T T net logosu olan modemlerde kullanıcı adı admin, şifresi T T net'tir. Yeni tip Türk Telekom modemlerde kullanıcı adı küçük harflerle admin, şifre Türk Telekom olarak girilir. Ee, bu şifre adımını geçtiğinizde karşınıza yeni şifre ve şifreyi doğrulama ekranı gelir. Eğer bu ekrana gelemiyorsanız, yani kullanıcı adına admin T T net, admin Türk Telekom yazmanıza rağmen bu ekrana gelmiyorsa modem arkasında bir reset butonu var. Reset butonuna basarak modemi resetleyip fabrika ayarlarını alabilirsiniz. Tabi modemi resetlediğinizde modemimiz e, otomatik olarak sıfırlanacağı için modemin ayarları da gidecektir. E, modem ayarlarını da yapmanız gerekiyor ayrıca. E, isterseniz e, sağ üst köşedeki linkten modem kurulumları nasıl yapılır? W doksan dokuz yetmiş ya da V N sıfır yirmi G modem kurulumu nasıl yapılır? Buradan inceleyebilirsiniz ya da aşağıdaki linklerden modem kurulum adımlarına da ulaşabilirsiniz. E, modem şifresini geçtiğinizi düşünerek şifre, yeni şifre ve şifre doğrulama bölümünü geçiyorum. İsterseniz buradaki modem arayüz şifresini değiştirebilirsiniz. Ben geçiyorum.
Modemimizin arayüz ekranı geliyor. Bu ekranda ekranın sol bölümünde kablosuz bölüm var. Normalde modem kurulumlarımız hızlı kurulum ve ağ bölümlerinden yapılırken biz direkt olarak modemimizin kablosuz şifresini değiştirmek istediğimiz için ekranın sol bölümünde yer alan kablosuz bölümüne tıklıyoruz. Açılan bölümde temel ayarlar bölümüne tıklıyorum. Gördüğünüz gibi modemimizin S S I D bölümü geliyor. Bu S S I D bir, S S I D iki ne işe yarıyor? S S I D bir modemimizin altında yazan kablosuz ağ adıdır. Yani burada modem altında yazan kablosuz ağ adının aynısı yazar. Şifre olarak da yine modemin altındaki standart fabrikasyon şifresi yazar. Biz buradaki kablosuz ağ adımızı değiştirelim. Evet. Kullanıcı adı ve şifremi değiştirdim. Ee, normal şartlarda modemimiz, bu modemler, bu tür modemler otomatik kurulum özelliğine sahip olduğu için, e, genellikle standart yapıda gelir. Yani modem altında hangi şifre, kullanıcı adı ve şifre yazıyorsa bu şifreyi kullanmanızı ister sizden. E, siz bu ayarları yaparak bu şifreyi değiştirebiliyorsunuz. Bir de S S I D iki bölümümüz var. S S I D iki bölümümüzde kablosuz ağınızı ikinci bir ağ ismi belirleyebilirsiniz. Buraya etkin seçtiğimde gördüğünüz gibi ikinci S S I D bölümü de aktif hale geldi. Bu ne demek oluyor? Örneğin bir iş yeriniz var ya da bir eviniz var. Misafirleriniz geliyor ve siz buraya birinci Wi-Fi şifresi oluşturdunuz. Bunu çok özel bir şifre seçtiniz. Yani bunu kimseyle paylaşmak istemediğiniz, her zaman kullandığınız bir Wi-Fi şifresi olabilir. S S I D ikiye de misafirleriniz için bir kablosuz ağ adı belirleyebilirsiniz. Buraya da misafirleriniz için kolay bir şifre seçersiniz ve bunu sürekli olarak değiştirebilirsiniz. Hani, e, ama ana şifrenizi değiştirmezseniz bu sabit size özel kalır. Misafirlerinize değişken bir şifre kullanırsınız. Örneğin, örneğin bu şekilde yaptığımda kendi kullanıcı adım, yani ana modemde her zaman kullanmış olduğum kendi bilgisayarlarımın, kendi cihazlarımın bağlı olduğu kablosuz ağ adım Free Teknoloji, şifrem bu şekilde. Misafirlerim için de Free Teknoloji misafir ağı oluşturdum. Onlara daha basit bir şifre oluşturdum. Bunlar tabii görsel olarak, hani geçici olarak size göstermek açısından seçtiğim şifreler. Ee, S S I D iki şifre bölümüne de kolay bir şifre seçtim. Bunu misafirlerim geldiğinde benden Wi-Fi şifresi istediğinde bu şifreyi veririm. Bu şifreyi vermem. E, kablosuz ağları tarattırdığımda iki şifreyi de iki kablosuz ağında görebiliyorum. Bu işlemleri yaptıktan sonra S S I D bir, S S I D iki, e, kaydet yaparak işlemi bitirebilirsiniz. Ya da etkin butonunu devre dışı bırakarak sadece ana modem için, yani ana kablosuz ağ için modeminize sadece bir ağ oluşturabilirsiniz. Ben etkin yapıp ikisini de göstermek istiyorum.
Mod bölümünde herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Kanal bölümü önemli arkadaşlar. Buradaki kanal bölümü e, birden fazla, şu an modemimizde on üç adet frekans var. Frekans bandı var. Bu frekans bandlarının her biri ayrı özelliğe sahip. Her biri ayrı frekansa sahip. Bu da ben bunu web sayfamızdan aktarmıştım. w w w nokta free teknoloji nokta com üzerinde e, teknik bölümde Wi-Fi, kablosuz ağ ve Wi-Fi frekansları ve kanal modu bölümünden ulaşabilirsiniz. Bunlar her frekansın ayrı, her kanal modunun ayrı bir frekansı oluyor arkadaşlar. Bu frekanslarda e, bu şekilde bir e, eğri oluşturuyor. Yani siz kısa mesafede burada seçeceğiniz kanala göre kısa mesafede kaliteli bir sinyal alabilirsiniz ya da uzak mesafede sinyalinizi daha da güçlendirebilirsiniz. Tamamen seçeceğiniz kanala bağlı. Normal şartlarda modemler otomatik olarak ilk e, işlem yaptığında gelir. Örneğin otomatik seçilmiş ama kanal otomatik yedi olarak geliyor. Siz baktığınızda kanal otomatik olur. Kanal beş olabilir, dört olabilir. Modem kendi seçtiği için. Bu bazen önemli, bazen önemli değil. Şöyle önemli. Bulunduğunuz ortamda birden fazla kablosuz ağ olabilir. Yani evinizin e, orta katta olduğunu düşünelim. Üst katınızda başka bir Wi-Fi ağ, alt katta başka bir Wi-Fi, hemen yan tarafta başka bir Wi-Fi, sağ tarafınızda başka bir Wi-Fi olduğunu düşünelim. Bu durumda herkesin otomatik olarak aldığını düşünürsek hepinizin modemi aynı kanala bağlanmış olabilir. Aynı frekansta kanal yedi örneğin frekansında yayın yapıyor olabilir. Bu durumda e, Wi-Fi frekansları arasında bir karışma olacaktır. Bir çakışma olacaktır. Bu da sizin Wi-Fi kalitenizi etkileyecektir. Bunun için siz e, çeşitli programlar aracılığıyla etraftaki kablosuz ağları tarattırarak e, bir e, tarama yaparak hangi kanalın kullandığını, komşularınızın hangi kanala sahip olduğunu görebilirsiniz. Ve bu kanalın haricinde, yani görmüş olduğunuz kanalların haricinde kendiniz otomatik olarak bir kanal seçebilirsiniz. Ben burada kanal altıyı seçiyorum. Hemen baktığımda kanal altı frekansım iki bin dört yüz otuz yedi megahertz civarında, yani orta seviyeye denk geliyor. Yani buradaki frekans tamamen size bağlı. Sizin seçmiş olduğunuz kanal frekansına bağlı. Siz isterseniz kısa mesafede kaliteli bir sinyal oluşturabilirsiniz. Ee, isterseniz de Wi-Fi frekansınızın uzak mesafelere ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bunları detaylı şekilde web sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Bunu kaydet yapıyorum. Başında da söylediğim gibi bu işlemi Ethernet bağlantısıyla yapmazsanız eğer, yani kablosuz olarak yaparsanız direkt olarak cep telefonunuz üzerinden modeminizin ağına bağlanarak yapabilirsiniz. Ama siz bu kablosuz ağ şifreyi kaydettiğinizde Direkt olarak kablosuz ağdan çıkacağı için ve değiştirdiği için ayarlarınız yarıda kalabilir, e, kayıt olmayabilir. Bu bilgiyi de aktarmış olayım. Yani evinizde bilgisayar olmadan da bu işlemi yapabiliyorsunuz ayrıca. Cep telefonunuzdan kablosuz ağı tarattırıyorsunuz. Modemin otomatik olarak, e, kablosuz alt, alt, modemin altında yer alan kablosuz ağ adını ve şifresini yazıyorsunuz. Modemin bağlantısını yapıyorsunuz. Modeme cep telefonu üzerinden ya da bilgisayar üzerinden bağlandıktan sonra yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bire giriyorsunuz ve bu göstermiş olduğum işlemleri yapıyorsunuz. Kayıt işlemi bitti. Modemimin kablosuz ağ adını ve şifresini değiştirdim. Burada V P S ayarlarımız var. Kablosuz güvenlik bölümümüz var. Gördüğünüz gibi kablosuz güvenlik bölümünden de yine işlemleri tekrarlayabiliyorum. Temel ayarlar bölümünde yapmış olduğum ayarlar kısa olarak geliyor. Bir de detaylı şekilde kablosuz güvenlik bölümümüz var. Burada da hangi S S I D'ye ben az önce belirlemiş olduğum gibi iki tane S S I D yaptım. Birisi Free Teknoloji, diğeri Free Teknoloji misafir ağı olarak. Ee, siz isterseniz birini yapıp birini yapmayabilirsiniz. İkisi için de yine kimlik doğrulama türü bölümünden W P A P S K, W P A iki P S K'yı seçip güvenli olarak seçebilirsiniz. Kablosuz şifrenizi yazarsınız. Bu şifreniz en az sekiz haneli, en çok altmış dört karakterli bir şifre olmasını tercih edin. Ee, basit, kullanılabilir, ulaşılabilir bir şifre yazdığınızda başkaları tarafından kullanılması, bulunması muhtemeldir. Bu işlemleri yaptıktan sonra kaydete basabilirsiniz. Yani şifreyi iki aşamada yapabiliyorsunuz. Bir, temel ayarlar bölümünden, iki, kablosuz güvenlik bölümünden. T P-Link modem için kablosuz ayarlarımız bu şekilde arkadaşlar. Siz de bulunduğunuz ortamdaki kablosuz ağ şifrenizi bu yapmış olduğumuz işlemleri tekrarlayarak değiştirebilirsiniz. Bu işlemi tüm T P-Link arayüze sahip modemlerde yapabilirsiniz. Benzer arayüze sahip modemlerde de yine web tarayıcısından yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir ya da iki nokta bir girerek bütün modemlere ulaşabilir ve modem arayüzünde bu değişiklikleri yaparak kablosuz şifrenizi değiştirebilirsiniz. Modemin arayüzüne nasıl gireceğiniz, yani siz, e, kullanmış olduğunuz modemde hangi arayüze, hangi web tarayıcısına ve ağa bağlı olduğunuzu görmeniz için de bilgisayarınızın sağ alt köşesinde yerel ağ bağlantılarının üzerinde sağ tuşa bastığınızda ağ ve internet ayarlarına tıklıyoruz. Bağdaştırıcı seçeneklerini değiştire tıklıyorum. Yerel ağ bağlantısı üzerinde durum bölümüne tıklıyorum. Ayrıntılar bölümüne tıklıyorum. Gördüğüm gibi yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir benim varsayılan ağ girdim. Yani modemin arayüzüne ben bu arayüz, bu I P ile bağlanabilirim. Bunu da buradan görebilirsiniz. Yani bu kullanmış olduğunuz modem T P-Link modem olmayabilir, bir AirTiles modem olabilir, Zoom modem olabilir. Bunların arayüzü farklıdır. Arayüzü giriş I P'leri farklı olabilir. Siz de bu şekilde, e, kontrolünü yaparak giriş yapabilirsiniz.
Hangi modemden işlem yapacağınız ya da e, kullanmış olduğunuz modemin arayüzüne nasıl ulaşacağınızla ilgili detaylı bilgini web sayfamızdan ya da YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Yüzlerce modem e, web sayfamızda yer alıyor. İstediğiniz modemin kablosuz şifresi ya da modemin kablo, e, modem kurulumu detaylı şekilde aktarılıyor. Buradan faydalanabilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. E, kablosuz ağ şifresinin nasıl değiştirileceği hakkında bilgi vermeye çalıştık. Siz de bu ayarları yaparak faydalanabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür eder, iyi günler dileriz.